Bulutlu bir günden herkese merhaba. Bugün Kızılağaç'tayız. Kızılağaç'ta e, tepelik yüksek bir noktadan e, Kızılağaç'ı ve e, karşıda şurası Sakar'a çıkan yol. Kızılağaç'ın önündeki Ula Akyaka yolu. Burası da Yenice Doğanköy'e giden yol. Şu anda manzaralı bir yerden, manzaralı bir noktadan Kızılağaç'ın genelini e, izliyoruz. Bölge tamamen kırsal yerleşim alanı içi. E, bölgede parsel metrekaresi çok önemli değil. E, plan notlarına göre yüz yirmi beş metrekare taban alanda, toplamda yüz yirmi beş yüz yirmi beş iki kat iki yüz elli metrekare inşaat hakkı bulunmakta. Bölgede elektrik, su ve telefon altyapısı mevcut. Karşıda e, inşaatı bitmiş e, bir yeni sıfır konut görüyorsunuz. Bölgede de zaten yanda gördüğümüz gibi e, alanı, buralar imarlı e, alanlar, e, temizleyip e, sonrasında inşaat ruhsatı alıp e, yeni villa tarzında ya da e, daire tarzında konut yapıyorlar. Lokasyon hemen e, yukarı konumda. Önü açık. E, kadastro yoluna cepheli. Bölgede farklı metrekarede arsalarımız var. Tabii şu an videoda gördüğünüz e, görüntülerde e, şu parsel satılıktır şeklinde işaret edilen bir parsel yok. Dolayısıyla bölge ile alakalı e, detaylı bilgi ve bölgedeki satılık arsaları e, detaylarını öğrenmek için e, lütfen bizleri arayın.